Nehri yakınlarında boyu 2 metreye kadar çıkabilen, 500 ila 900 kiloya kadar varabilen bu tırtıklı kondom kılıklı ağzına ne sığarsa "Getir abi yiyelim" diyen Hulk'un sürünen versiyonu. Crocodylus niloticus olarak bilinen Afrika'nın çeşitli sulak alanlarında yaşayan büyük sürüngenler Nil timsahları, genellikle gri, kahverengi veya yeşil renklerde olabilen, motorlu yat hızında suda hareket edebilen ender canlılardır. Ortalama olarak erkekler 5 metre uzunluğunda olabilirken dişiler biraz daha küçük olabilir. Nil timsahları etoburdurlar ve genellikle balık, kuş, memeliler ve üzülerek belirtmeliyim ki halkın son günlerde popülerliğini kazanan beyaz bereli kadim dost bizim cilalı manyağın bile posasını çıkarırlar. Avlarını su altında yakalamak için avına sinsi bir görümce edasıyla yaklaşarak ani bir hamleyle yakalayıp eğer hayvan korkudan kalp spazmı geçirmediyse suda boğarak öldürür ve sonra kurban hissesi misali parçalayıp nihayetinde mideye indirirler. Dişiler tipik olarak her yıl kuru dönemin sonunda, genellikle Mart ve Mayıs ayları arasında yumurtlarlar. Yumurtalarını nehirlerin kumlu kıyılarına veya bataklıklara gömerler ve sıcaklığa bağlı olarak cinsiyetler belirlenir. 50 yılı aşkın yaşayan bu buruşmuş erik hoşafı kılıklı yaratıklar genellikle yalnız yaşamaktan hoşlanırlar. Eğer bir timsahla karşılaşırsanız aklınıza şu Tanzanya atasözü gelsin. Bacağı varsa kafası da vardır.